Nerede?
Elmastır, elmastır.
Aha. Dur altını şey yapayım da.
Oo.
Kas bakayım.
İyi iyi.
Dur şimdi o çıktığımız yere geri gidelim yine bence.
Oo. Yok yok, burası iyidir.
Bir rotasyon. Yok yok şey yapalım.
Burası iyidir.
Gel gel.
Burası güzeldir.
Al. Şunu alalım, şu demirleri.
Buradan devam.
Yok tek bir yol oluşturalım, kaybolmayalım. O yüzden. Şimdi neredesin? Nereye gittin abi? Yanıma gel. Bura. Bura. Heh. Şunu alalım abi. Biz nereden? Ha, dur bak şurayı bir düzenleyelim. Kaybolmayalım. Ne oluyor lan?
Örümcek geliyor Barış.
Amına koyayım.
<laughs>
Heh.